Merhabalar değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni elimize ulaşan mini orkidemize ne tür bakımlar yapmalıyız, kontrol etmemiz gerekenler neler, bunları benim de yaptığım şekilde yöntemlerle sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım anlattıklarım fayda sağlar. Öncelikle şunu söylemeliyim ki mini orkidelerin bakımı ile normal orkide bakımı arasında fark yok denilebilir. Mini orkideler büyüme anlamında diğerlerinden farklıdır ancak zarafetiyle ön plana çıkmaktadır. Şimdi hediye yoluyla veya kendimizin satın alıp eve getirdiğimiz orkideye öncelikle neler yapmalıyız başlayalım. Böyle bir seramik dış saksısı ile sunulmuş, gayet şık ve güzel. Bu arada bu orkideyi bana hediye eden arkadaşlarıma da buradan teşekkür ediyorum. Orkide ile saksıya sarılan paketin uyumu da dikkatimden kaçmadı. Tabi bunlar dış görünüş, sağlığı çok daha önemli. Ben de sizlerle kontrol edeceğim. Bir sorun olup olmadığını gözlemleyeceğim. Bazen hastalıklı olarak bizlere ulaşabilir veya su içerisinde bekleyip satış yerinde beklerken kökler büyük zarar görebilir. Öncelikle orkidenin durumunu görebilmek için güzel paketini çıkartalım. Evet, saksısı da kendi gibi mini. Şimdi kökleri kontrol ediyorum. Köklerin durumu bizim için çok önemli.
Tahribata uğrayan kökleri yeniden sağlığına kavuşturmak çok zor. Burada görebiliyorsunuzdur umarım, sağlıklı yeşil kökler var. Su içerisinde kalmamış olması güzel. Bizlere orkidenin sağlık durumunu gösteren en önemli bölümün diğeri ise yapraklardır. Gayet canlı ve sert durumda. Bir problem yok. Şimdi orkidenin hava köklerini kontrol edelim. Normalde bitkimizin nem ihtiyacını karşılayan hava kökleri çok önemli. Ancak nemsiz kalmasından dolayı bazı hava kökleri kurumuş ve bunları ayıralım. Genel olarak orkidenin durumundan memnunum. İlk etapta diğer orkidelerimin yanında bulundurmayacağım. Görünmeyen hastalık var ise diğer orkidelerime zarar vermemesi için önemli. Şimdi geldiği ortama alışması, bitkimizin strese girmemesi için ilk sulamasını yapalım. Sulama orkide bakımında çok önemli yere sahip. Yanlış sulamaktansa hiç sulamamak daha iyidir diyorum. Sulama ile ilgili videolarım kanalımda mevcut. İzleyebilirsiniz. Dış porselen saksısının yarısını geçmeyecek şekilde su ilave ettim. Şimdi orkidemizi suyun üzerine bırakalım. Bu şekilde yirmi dakika bekletelim. yirmi dakika beklettikten sonra bu şekilde suyu içerisinde süzelim. Ve seramik saksıda kalan suyu da dökelim.
Evet, bu güzel miniğin sulamasını da yaptık. Orkide evimin yeni üyesi olan bu miniğin bakımını kendi yöntemlerimle yapıp gelişmesine olanak sağlayacağım. Ve doğru bakımın sonucunda neler olduğunu, gelişmeleri sizlere sunacağım. Kanalıma abone olup destekleyen herkese teşekkür ederim. Sorularınız, yorumlarınız, görüşleriniz benim için çok değerli. Sizler de gelişmelerden, yeni bilgi ve videolardan haberdar olabilmek için Orkide Evi kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.